Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Buldum. Tamam Esat, şimdi bana adamlar göster, M yirmi dört kapı şov yapacağım. Kullanacağım lan, gel M yirmi dört sana verim ben, sen kullan.
Durum olursa alırım.
Gel gel M yirmi dördü kullan gel. Adam yok mu buralarda?
Koray ben, ben sence ben nereye gidiyorum?
Oğlum o tarafta adam ne geçsin? Ön tarafta olur.
Fifteen minutes later.
Aa karşıda. Al M yirmi dördü vereyim şap.
Buraya onu öldür.
Adamın leşini çıkarayım bari. Bak burada. Bunun içinde. Vurayım mı adamı?
Vurabiliyorsan vururum. Nerede adam?
Tam önünde. Bir tane daha adam var. Lan kayanın da önünde lan.
Koray canım, canımı görüyor musun? Bırak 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 bırak. Bayılma ama. Nerede?
Kafasını aldım, kaskını aldım, hiç canı yok hiç. Can sıfır sıfır sıfır. Kas, kayanın arkasında.
Nerede?
Kayanın arkasında hemen öndeki kaya. Kaskını aldım mı diyorum. Hiç tek yemedi kaskı. Tek attım da yemedi, tek yemedi. Al. Baba yine M yirmi dörtte şov yapıyor.
Buraya araya bin.
Dön hemen şu kayanın arkasına geç. Tepeden dolaş hemen dön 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 dön.
Kanka buraya bak, buraya bak, buraya bak.
Lan o taraftan gitme, o tarafta adamlar var.
Bu yüzden işte buradan bakacağız.
Oğlum burada yok. Aa geldik hemen çıkıyormuş kayanın dibinde. Diğerler karşıdaydı Esat.
Buraya bu adama durum var mı ya?
Yok.
Vallahi.
Esat evin içinde adam var. Esat evin içinde adam var.
Koray bir kişi daha var Koray. Koray onu öldür. Koray.
Tamam o öldü öldü.
Adamı da var bunun.
E biliyorum şurada yanında hemen.
Nerede yanında?
Bu üstte oğlum.
Oğlum alan hızlı vuruyor. Boş ver hadi gidelim.
Bak görüyorsun değil mi? Koray bizim araba nerede? Gel. Arabaya.
Lan bir baktım evin içinden ses geliyor.
Lan.
O direkt gitme.
Lan oğlum şu drop'un.
Bacan dönüyorum, elimde silah milah yok.
Ya ben bu arabayı istemiyorum oğlum ya.
A few moments later.
Lan o adamda kar vardı, ben o karı alamadım ya.
Koray. Koray uzaktaki adamı gördün.
Sık bu evin. Esat. Şurada araba var.
Adamı gördüm.
Sık. Teke mi öldü lan o? Esat ben arkamızdan korkuyorum baba ya.
Koray beni korusana.
Seni ben her türlü korurum da. Ben arkamızdan korkuyorum. Korumda koruyor. Tamam temiz. Drop'ta ne var?
Koray drop'a gelme.
Esat adam yürüyor. Esat iki tane vurdum. Üçüncüyü vurdum.
Nerede nerede nerede? Koray. Adam adam buradan sıkıyorum bana.
Esat teke düşer bu.
Tamam bekle.
Açık adam.
Ben, bana sis atabilir mi?
<laughs> Esat gidiyor adam bak.
Lan bana sis atman lazım oğlum.
Nereye doğru atayım? İşte. Sana üç seviye kastık var kafasında da.
Kafasına sıkmadım lan eminim.
Git.
Tamam.
Çıkacak şimdi oraya buraya bak odaklan. Daha çıktı.
Koray canlar neredeydi?
Kaçma kaç.
Neredeydi?
Molotoflayayım mı?
Molotofla.
Dur bomba alıyorum. Dur dur dur. Şey yapıyor. Sana çıkartıyor. Bombaya düştü amına.
Ya oğlum sekize nasıl lan bu kadar düşük?